Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bir yandan da ben şunu gördüm, bilmiyorum katılır mısın Kerem? Fenerbahçe maçında Lemina ile Torreira'nın rollerinin biraz daha netleştiğini ve çok rollerin çakışmadığını gördüm saha içinde.
Kesin. Evet, doğru. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ama tabii bunu gerçekten kapalı bir savunmaya karşı izlemek lazım. Ben onu görmeden daha o gemileri yakmamak lazım yani.
Evet.
Bu oldu dememek lazım.
Ve şöyle söyleyelim onu. Torreira'nın Lemina ile birlikte oynayıp da iyi oynadığı tek maç.
Evet.
Evet.
Fenerbahçe deplasmanı.
Ama çok net 8 oynadı Torreira.
Evet, evet.
Çok net bir 8 oynadı.
Ve çok da iyi oynadı, başarılı oynadı.
Çok da iyi oynadı.
Zaten Lemina geldiği an yapması gereken oydu. Abi zaten Torreira'da bu var ki Torreira Fiorentina'da da Amrabat vardı.
Evet.
Torreira 8 oynuyordu zaten.
Evet.
Ama bu sefer istediği olan, yani vur uzun, sekene Torreira zıpkınlık yapsın. Vur uzun sekene. Torreira ne zaman zorlanıyor? Geri koşmak zorunda kaldığı zaman. Uzun mesafeyi kat edemiyor. Geri koşturmadı Fenerbahçe Galatasaray'ı.
Doğru.
Koşturamadı. Galatasaray vurdu, Torreira Saray'la topladı. Vurdu, Torreira Saray'la topladı. Geri koşturabilecek oyuncusu da yoktu. Yani Talisca ile mi geri koşturacaksın? Kostic ile mi geri koşturacaksın? Kontra oyuncusu yok. Belki Maximin olsa koşturacaktı geri
Doğru.
Evet.
mesela. O zaman Kaan da çok zorlanacaktı belki Maximin'le oynasa. Torreira da zorlanacaktı. Lundstram'la Pedro ikisi birden kart gördü. Biri sağ iç, biri sağ bek. Şimdi sen de görebilirsin yani Torreira artı şeyde. Kostic oynayınca rahatladılar. Öyle bir şey olmadı. Yani her maçın planı bambaşka. Şimdi Beşiktaş maçı bambaşka oldu.
Aynen öyle.
Bu maç bambaşka oldu. Samsun maçı da bambaşka ki. Dediğimiz gibi yani 6 numarada büyük ihtimal stoper oynayacak, çıkmayacak. Veya üçlü oynayacak, çıkmayacak adam. Çıkmadığı için hem Lemina hem Torreira hem Kaan arkada. Biraz geride fazla olabilir. Onu Okan Hoca'nın düşünüp değerlendirmesi lazım.
Şimdi düşün işte Samsunspor'un Fenerbahçe, son Fenerbahçe maçını düşün. Ligin ilk yarısında oynayan Samsunspor'la o Samsunspor aynı
Hiç çıkmadı.
Evet.
Hiç alakası yok.
Samsunspor mu? Hiç alakası yok yani.
Kötü oynadığı halde puan aldı
Evet.
Evet.
Kadıköy'de.
Ya Fenerbahçe atamadığı için puan aldı ama onun adı o.
Aynen öyle.
Doğru.
Bir tane pozisyonu yok Samsunspor'un. Tabii orada yanlış bir kırmızı kartı da vardı. Muandil Manci'nin kırmızı kartı, erken 10 kişi kaldılar ama sonuç itibariyle maçın o bölümü de çok şey değildi Samsunspor adına.
Hı hı.
Yani 11-11 oynanan bölümü de eski Samsunspor değildi.
Tabii. Muandilmacı görene kadar da bir şey yoktu Samsunspor'da.
Evet. Hücum oynayan falan bir takımken tamamen kapanmak zorunda kalan, enerjisi yetmeyen bir takıma dönüştü.
Evet.
Dolayısıyla yani senin dediğine katılıyorum. Galatasaray'ın topu iyi kullanması gereken bir maç olacak Samsunspor maçı. Topu kaybetmeyen, o anlamda Yunus'un rolünün kritik olduğuna katılıyorum. Peki onun dışında kimin performansını ön plana çıkar diye soracağım. Bir de Morata'yı soracağım. Yani şimdi bu denklemde Morata yok. Olmalı mı? Olmamalı mı? Olmaması Motivasyon kaybına yol açar mı? Nedir oradaki durumu? Nasıl idare edeceğiz?
Ya Morata için zor bir durum tabii ki ama Osimhen için şimdi United falan deniyor zaten. Hani seneye olmama ihtimali var. Belki seneye biraz düşünebilir. Ya bir ihtimal işte Osimhen'in zaten kart ceza sınırı. Yani bu maçlardan bir tanesinde zaten olmadığında Morata orada bir 90 dakika oynayabilecek en azından. Yani şu anda çift santrforlu sistemi uydurmak zor gözüküyor. Denedi Okan Hoca da yapmayı, olmadı. O yüzden hani Morata'yı kazanacağız diye şu anda şampiyonluktan <laughs> riske atmanın bir şeyi yok.
Tabii.
Olacak bir şey değil o.
Bodrum maçında Osimhen olmasın. Sivasspor maçında pardon. Evet. Bodrum maçında Davinson olmasın. İçerideki Sivasspor maçında Osimhen olmasın diye planlayabilir Galatasaray.
Olabilir tabii.
İşte yapabilir mi
Yani
Çünkü Rey Manaj var orada o yüzden.
bilmiyorum da.
planlamak zor o da. Yani o şey yani bunların ayarlanması ona göre.
Bu maçta da bu arada Mandilmaji'nin yani kimin tarafından tutulacağı çok önemli. Çünkü bütün Samsunspor atakları aslında Muandilmaji'nin servisleri üzerinden başlıyor.
Evet.
Yani orada çok iyi yapışıp Galatasaray'ın durdurması gerekiyor.
Morata için şunu diyebiliriz. Galatasaray'ın yedek santrforu Osimhen dışında ligin en iyi santrforu. Gene.
Evet.
Yani şimdi Dzeko'nun yaşlı halini düşünürsek Nesyri, Piontek falan bence hepsinin önünde Morata. Hani bu Okan Hoca için büyük şans.
Bu arada Fenerbahçe maçında da girdikten sonra çok iyi işler yaptı.
Evet.
Tabii tabii canım. Çok iyi oynuyor.
Topu tutma anlamında inanılmaz işler yaptı yani.
Yani kullanabilirsen zaten.
Hep top, ya Morata girdikten sonra Fenerbahçe'nin baskısı kırıldı. Dikkat edin.
Evet.
Tabii.
Baskı vardı. Morata kırdı baskıyı.
Sürekli topu tuttu. Bir de İspanyol abi biliyor abi yani.
En iyi yaptığı şeyler zaten.
Bu tarz maçlar nasıl oynanır biliyor.
En iyi yaptığı şeyler.
Çalışıyor da. Yani hep geliyor geriye, şeye, mücadeleye
Evet.
İki duvar oldu, iki çizgiye götürdü falan.
geliyor.
Fenerbahçe'nin baskısı kalmadı maçta Morata girdikten sonra.
Aynen.
Sonra zaten kavga dövüş falan zaten çok oynanmadı. Oradan da Morata'nın iyi bir oyun ortaya koyduğunu düşünüyorum.
Bence de.
Belki farklı bir sistemde kullanabilir hoca. Genelde kazanan kadroyu bozmuyor. Yani iyi oynadıysa hiç bozmuyor.
Evet. Evet, evet.
İyi de oynadı. O yüzden ben o maça benzer bir 11 çıkacağını düşünüyorum ama işte müthiş bir Sara performansı izledik derbide yine.
Hı hı.
Sara'nın evini Kadıköy'de mi tutsak acaba yani kulüp olarak böyle bir tasarrufta mı bulsak Galatasaray?
En sonda zaten orada oynamıştı yani.
Aynen. En çok Kadıköy'de top oynuyor çünkü. Belki orada yakada oturmak <laughs> istiyor olabilir yani bu bir sinyal olabilir. Anadolu yakasında. Şaka bir yana iyi bir Sara performansı var. Mesela Sara'nın rolü çok belirleyici olacak yine.
Bence de.
Çünkü topu kullanan oyuncu anlamında, atak yönlendirme anlamında.
Bir de orası boş ya Samsun'da.
Hı hı.
Defansif orta saha yumuşak.
Evet.
Yani orada ofansif orta sahanın çözmesi gereken, yani Sara'nın üstün gelmesi gereken maç. Yok yani ne Celil işte sakat belki oynayacak. Bennacer yok.
Celil de çok sert bir oyuncu değildir bu arada. Yani Celil de öyle hani...
Yani çabuk Torreira modeli bir
Evet.
Evet.
oyuncu. Ama böyle pozisyon tutan bir 6 numara değil yani Josef de Souza'lar tarzında bir 6 numara değil tabii ki. Hani Sara için önemli boşluklar bulabileceği, boş toplarla buluşabileceği ve damga vurabileceği bir maç. %100 katılıyorum. Yani şu an ilk 11'lere baktığın zaman Samsun maçının oyuncusu kim olur? Sara olur.
Çünkü çok boş topla buluşur. Boş topla buluştuğu zaman kilit pas ve şutlarını göstermesi gerekir. Şutları göremedik henüz de. Belki bu maç ilk maçı olabilir.
Evet, dediğin gibi yani Sara damga vurabilir. Bu arada sıcak bilgi de aldım biraz. Samsunspor tarafından Celil'e Soner Aydoğdu'nun olmadığı konuşuluyor. Ençam oynayabilir ama Ençam da milli aradan sonra kafa olarak çok Samsun'da değil. Benzer bir durum Marc Bola'da da var. Yani sakatlığı da var. Marc Bola oynamayabilir ama oynasa bile sezon sonu çok kalmayacak gibi. Onun da biraz problemleri olmuş.
Geçen maçlardan birinde Marc Bola çok bariz ofsaytı bozup gol yedirdi zaten. 2 hafta önce falan.
Benim çok beğendiğim bir oyuncu. Yani ligin bence kalburüstü sol beklerinden bir tanesi ama performans olarak çok gerideler şu anda. O yüzden Sara'nın aynı Kadıköy deplasmanı gibi Samsun'da da ikinci evi, Samsun'un ikinci <laughs> evi haline getirmesi gerekiyor.
Evet.
Senin beklentin ne Sara'dan Kerem?
Valla oyun onun için çok uygun şu anda. Çok da iyi bir Kadıköy maçı oynadı. Artık bu dakikadan sonra Sara'nın damga vurmasını beklemek lazım bence de. Çünkü sonuç olarak bu oyuncu Galatasaray'ın tarihinin en yüksek bonservis verilen oyuncusu. Ve bu adam geçen sene gerçekten Championship'i kırmış bir adam.
Evet.
Evet, performansının tartışmalı olduğu bir dönem oldu. Sakatlık da onu etkiledi kesin. Ama artık dönüp şu son 8 hafta ben Gabriel Sara'yım diye noktayı koyması lazım.
Doğru. O bonservisin <clears throat> yani şimdi Galatasaray bir oyuncuya 20 küsür milyon euro bonservis veriyorsa 18-20 arası neyse işte bonuslar var. O oyuncunun ligi hakikaten kırması gerekiyor. Sara bazı maçlarda bunu yapabileceğini gösterdi. Bazı maçlarda çok sönük kaldı. Şimdi hakikaten 8 hafta o tartışmaları sonlandırması gerekiyor. Öyle bir durum var. Sadece şeyle ilgili. Ya Fenerbahçe maçında da şu şutları biraz daha Norwich'teki gibi çekerse eğer
Evet.
Bu sene hala hiç uzaktan Sara'dan gol görmemiş olmamız çok acayip bir şey ya.
yani evet.
Bu adam ki yani en büyük alameti farikalarından bir tanesi Sara'nın. Nasıl olmadı bu sene bilmiyorum. Belki bu maça evet Torreira'dan da 2 tane
Torreira'dan bile gördük 2 tane.
Torreira'dan iki tane
gördük.
Fenerbahçe ve Beşiktaş.
enfes gördük.
Ki Torreira daha önceki 2 senesinde de hani hiç yapamadı bunları.
İkisi de derbi. Evet.
Hiç doğru düzgün uzaktan şutu yok yani. Kaleyi tehdit edemedi. Ha, bu sene 2 tane çok güzel gol attı. Belki bu maç Sara'nın öyle uzaktan atacağı bir gol.
Bu arada Bola demişken yani şimdi mesela Bola ofansif bir bek. Savunmada yok. Zeki de ofansif bir bek. Oyun kurucu, frikik atar, çok güzel frikik golü attı falan. Çok güzel orta keser, korner kullanır falan ama o da bir defansif kesici bir bek değil.
Evet.
Değil.
Barış Alper'in de gollerle ki Fenerbahçe maçında iyi oynadı. Barış zaten Alanya deplasmanından beri yükselişteydi.
Doğru.
Bir Beşiktaş maçında istediklerini yapamadı. Onun dışında son 4-5 haftada Barış da çok yükseldi. Barış için de çok ideal maç bu maç. Hem sol beki Samsun'un hem sağ beki üzerinden hem boy hem fizik avantajı hem hız avantajını çok net kullanabileceği, oralara girip ikinci forvet olup gol atabileceği, oraları karıştırabileceği bir maç. Çok ideal.
Son olarak da şunu söyleyeyim. Duran toplar da tehlikeli.
Galatasaray'ın dikkat etmesi lazım. Zeki Yavru'nun hem doğrudan kaleye vurduğu işte son maç attı zaten. Hem de aynı zamanda yani Samsunspor geçen sene Galatasaray'dan sonra en çok gol atan takımdı duran toptan. Sürekli birbirleriyle çekişiyorlardı zaten. Çok dikkat etmesi lazım Galatasaray'ın.
Geçen sezonki deplasmanında Galatasaray bir
Duran topla çözmüştü.
Evet.
duran top golüyle çözmüştü.
Nelson atmıştı.
Nelson atmıştı, doğru.
Nelson.
Nelson da öyle hatırlıyorum.
Yine benzer bir senaryo olabilir. Fikstürle ilgili peki ekleyeceğiniz bir şey var mı? İki takımın fikstürü önümüzde.
Bence şu bölüm önemli yani 5 maç, önümüzdeki 5 maç Galatasaray'ın 4 maç dedi Kerem. 4 maç Galatasaray'ın daha iyi, Fenerbahçe'nin daha zor. 5. maç ikisinin de zor bence. Başakşehir'in de belli olmaz. Bu önümüzdeki maçlarda Başakşehir puan toplarsa belki 4. 5. Avrupa hedefine gidebilir. Başakşehir deplasmanı da Fenerbahçe'nin zor. Galatasaray'ın da Trabzon deplasmanı 11 Mayıs. Çok kritik ama son 3 maçta da Fenerbahçe rahatlıyor.
Çok rahatlıyor.
Evet.
Eyüp'le içeride oynayacak. Hatay küme düşmesi o dönem beklenecek olan Hatay'ın düşmüş olur.
Hatta kesin düşmüş olur o dönem.
Son maçta yine içeride Konya. Konya'da zaten kalmış olur ligde büyük ihtimalle falan. Zaten hani olmasa bile içeride Konya alır artık.
Tabii.
Son 3 maçı Galatasaray'a göre Fenerbahçe'nin kolay. Galatasaray'a düşme potasındaki Kayseri içeride hadi. Ama Göztepe deplasmanı. Göztepe'nin o günkü durumu ne olur bilemiyorum. Gerçi biraz uzaklaştılar artık. Antep'i de yenemediler. <clears throat> İlk 5 biraz zor oldu.
Ama ne olursa olsun şimdi camia takım olduğu için o maçta bir ekstra motivasyon olacak, taraftar oluyor.
Tabii taraftar da oluyor abi.
Kesin öyle.
Aynen.
Sen stres altında, baskı altında oluyorsun.
Tabii.
Şampiyonluk için kolay maçlar değil.
Ben şunu ekleyeyim mi Berk? Şimdi buna kızanlar olabilir ama yani bu fikstür konusunda hep şu deniyor ya, Fenerbahçe'nin de fikstürü zor. Hani hiç o kıyasta bir taraf daha önde değil diye. Ben şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın fikstürü Fenerbahçe'de olsaydı, Fenerbahçe'nin fikstürü Galatasaray'da olsaydı ben Galatasaray kesin şampiyon derdim. Ben öyle düşünmüyorum yani. Galatasaray'ın oynayacağı maçlar, deplasmanlar çok daha zor. Ben Galatasaray'ın fikstürünün daha zor olduğunu düşünüyorum. O yüzden de bu 4 maçı çok önemli görüyorum. Galatasaray adına avantaj bu 4 maçta çünkü.
Ben buna katılmıyorum ya. Bana Fenerbahçe'nin de en az fikstürü Galatasaray kadar zor geliyor. Trabzon deplasmanı zor, Göztepe deplasmanı zor ama Antep'le Sivas deplasmanı da Fener için çok zor. Yani hadi Antep'in şeyi yok diyeceğiz. Hani düşme korkusu yok. Avrupa hedefi de çok yok işte bu aralar.
Ama Avrupa şeyi var, hedefi var.
Yani bu önündeki iki maçı kazanırsa Antep olur o zaman.
Tamam, sen hangi fikstürü tercih ederdin? Şu an ikisinden bir tanesini Galatasaray'a veriyor olsan.
Abi ilk 4 maç Sivas, Kayseri, Antep, Beşiktaş oynamak istemezdim ya. Sonra da Başakşehir. Yani Fenerbahçe'nin önündeki 5 maç bayağı zor ya. Yani Sivas deplasmanı düşme potasında Sivas.
Yine de abi kendi sahasında ya. Yani ben
Mesela
Abi Antep'in Eyüp'e göre bir maçı eksik. Eyüp 29. 5. sırada, tamam mı? 5. Avrupa'ya gitmiyor ama kupayı Galatasaray'ın aldığını düşün. Oraya kontenjan kaldığını düşün.
42 yapsa Antep maçını kazanıp mesela 5 puan var Eyüp'le arada. Kolay değil tabii, çok düşük bir ihtimal ama yine de matematiksel olarak o şeyi var yani, hedefi var.
Mesela bizim Hikmet Hoca hep şey derdi yani son haftalarda düşme potasındaki takım o Avrupa'ya oynayan orta sıradaki takımdan çok daha zorlu olur diyor. Mesela Hikmet Hoca'ya göre bence Sivas'ın Fenerbahçe maçı Galatasaray'ın Samsun maçından daha zor.
Geçen sezon da öyle oldu.
Deplasman.
Fenerbahçe Sivas'ta verdi.
Genelde öyle oluyor evet. Düşme potasında ekstra oynuyorlar.
Konya'da aynı durumdaydı geçen sezon.
Yani Avrupa potasına o kadar gidemiyorlar. Samsun, Eyüp. Ama düşme potasındakiler düşüyoruz diye canla başla daha da fazlasına.
Doğru.
Sivas mesela çok zor bence bu şeydeki. Kayseri'de Galatasaray'ın Bodrum'da içeride, Fenerbahçe'nin Kayseri içeride kolay geçmeyecek.
Fenerbahçe geçen sezon hatırla Sivas'la Konya ile berabere kaldı. İkisi de düşme hattındaydı.
Evet. Evet.
Dediğin doğru. Deplasmanlarda. Dediğin doğru. Yani Sivas deplasmanı bence bayağı zor olacak ya.
Evet.
Benim de en burada Fenerbahçe'nin puan kaybetme ihtimalini gördüğüm Sivasspor maçı. Ben Beşiktaş maçından bile daha çok ihtimal görüyorum.
Evet. Zaten Sivas kaybederse Fener'e düşme ihtimali çok artacak.
Evet.
Yani şu an potada zaten.
Zaten bence şöyle bir şey var. İki takım da 8'de 8 yapamayacak bence. Ve biraz geçen sezonun alışkanlığından dolayı, yani herkes yendiklerinden dolayı her mağlubiyette bizler, taraftarlar, hatta belki takım içindekiler bile çok histerik şeyler verebiliyor, tepkiler verebiliyor.
Evet.
Ama aslında bu sezon geçen sezon gibi değil. Geçen sezon her şeyi süpürdüler Galatasaray ile Fenerbahçe. Bu sezon daha kayıp olacak.
Ben şunu söyleyeyim, Galatasaray zaten 6'da 6 yaparsa son 2 haftaya şampiyon çıkar zaten.
Tabii.
Göztepe deplasmanında şampiyon oynar bence. Ben bekliyorum ilk 5 haftada Fenerbahçe'nin önümüzdeki 5 haftada bir puan kaybını bekliyorum.
Bence de öyle.
6'da 6 falan mesela Galatasaray 8'de 8 zaten şundan yapmaz. 6'da 6 yapsa zaten son 2 maça en azından son maça yedek şampiyon olarak çıkar. Yedek gençlerle falan çıkar yani. Öyle tahmin ediyorum.
Bu noktada tek bir benim itirazım var abi. Gamlı Baykuş gene ben olayım ama Fenerbahçe'nin geçen seneye göre şöyle bir avantajı var. Şu an hem kupa kalmadı ellerinde hem de Sivasspor deplasmanında kaybettikleri maç, daha doğrusu puan kaybettikleri maç ki o da son dakika penaltıyla Olympiakos maçı sonrası. Yani şu anda Avrupa'da yok Fenerbahçe'de. Tamamen konsantre bir Fenerbahçe var.
Ama geçen sezon kadar iyi oynayan Fenerbahçe'de yok.
Tartışırım ben onu abi ya. Ben geçen senede muhteşem oynadığını düşünmüyorum Fenerbahçe.
Hiç tartışmam. Geçen sezon çok daha iyi oynuyordu Fenerbahçe. Muhteşem demedim. Bu sezondan iyi oynuyordu dedim ben.
Bazı maçlarına oranla evet doğru.
Ben yani birçok maçında bu sezondan iyi olduğunu düşünüyorum.
Bu arada Galatasaray Konya'yı geçerse
Galatasaray için de aynı şey geçerli bu arada.
O kesin öyle canım.
Eyüp maçından önce final maçı da Başakşehir'den önce galiba. Yani lig bitmeden önce Türkiye Kupası.
Lig bitmeden önce. Çünkü lig Haziran'da bitiyor. Lig geç bitiyor.
Ya araya artı 2 maç daha ekleyebilir Galatasaray. 8 maç 10 maça çıkabilir. O biraz yıpratıcı olur.
Eklemeli de bu arada. Onu da söyleyeyim.
Eklemeli tabii.
Yani hani bu Avrupa şeyinden sonra en azından ligde, yani Türkiye sınırları içerisinde iki kupa, artık Türkiye Kupası da Okan Hoca için hedef olmalı.
Final oynamalı. Evet. Ona çok daha zaten Galatasaray'dan çok herhalde Okan Hoca'nın ihtiyacı var yani.
Evet.
Oyunculardan, taraftardan çok Okan Hoca'nın bir şeyler ispat etmesi için de iki kupa.
Hele bir de deplasmanda Fenerbahçe'yi geçmişken Şimdi bir de Konya'nın da şöyle bir avantajı oldu.
Evet.
Konyaspor da ligi kurtardı. Düşme hattından çok
Tabii rahat.
Evet, evet.
uzaklaştı. Yani kupa Konyaspor için de çok net hedef olacak.
Kesin.
Doğru.
O da çok zor bir maç olacak yani kupa deplasmanı.
Trabzonspor ve Göztepe için de çok net hedef bu arada. Yani ikisiyle de finalde çok net hedef
%100.
Evet.
yani.
%100. Hani onlar final. Finali bir şekilde şey yaparsın da Konya maçı esas deplasmanda zor olacak.
Zor.
Onun da niye deplasman olduğunu bilmiyorum bu arada ben.
Tabii ve Barış Alper de yok.
Evet, tamamen şans.
Mesela Trabzonspor da içeride oynayacak. Niye Trabzon'da oynuyor maç onu da anlamadım.
Ben de bilmiyorum.
Göztepe Trabzon maçı.
Tamamen kura şansı.
Onunla mı alakalı?
Evet, evet.
Ben statüyü okudum.
Evet ama şey, haksızlık yani.
Onunla ilgili bir şey yazmıyor. Zaten yarı final bence çift maç olmalı da.
Evet.
Tek maç yarı final mi olur abi?
Haksızlık tabii canım.